İnce düşünceli olmak. Cahiliye toplumundaki insanların büyük bölümü kaba, düşüncesiz, vurdum duymaz bir karaktere sahiptir. Bunun en büyük nedeni ise küfrün temel vasıflarından biri olan bencilliktir. Herkes yalnızca kendi menfaatlerini düşünür. Diğer insanların düşünce ve duyguları ise ya ikinci plandadır ya da hiç dikkate alınmaz. Oysa ideal mümin toplumu tümüyle farklıdır. Çünkü müminlerin en önemli özelliklerinden biri nefsin bencil tutkularından kurtulmalarıdır. Nefsinin sonsuz isteklerini yenebilmiş olan mümin ise diğer müminlere karşı fedakar ve ince düşünceli davranır. Kur'an, peygamberle birlikte Mekke'den göç eden muhacirler ile Medine'de onlara yardım eden müminler ensar arasındaki bu fedakarlığı şöyle anlatır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerinden önce o yurdu Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler ise hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerine bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerinde bir açlık, ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah, kurtuluş bulanlardır. Haşr suresi dokuz. Görüldüğü gibi ideal mümin sistemi müminlerin kendi haklarından da feragat ederek diğer mümin kardeşlerini kendilerinden üstün tutmalarını gerektirmektedir. Gerçek iman, gerçek teslimiyet ve gerçek kardeşlik budur. Müminin diğer mümin kardeşlerini kendisinden üstün tutması yalnızca ona daha çok maddi imkan sağlaması ile sınırlı değildir. Bu kardeşliğin ifade edildiği yerlerden biri de düşüncedir. Mümin, kardeşlerinin ihtiyaçlarını kendinden çok düşünmeli. Onların sorunları hakkında kendi sorunlarından da fazla tefekkür etmelidir. Tam anlamıyla son derece ince düşünceli olmalıdır. Kaba ve düşüncesiz tavırlar bu imanın olgunlaşmadığını gösterir. Yaptığı bir hareketin diğer müminleri nasıl etkileyeceğini hesaplamayan, yalnız kendi isteklerine göre aklına geldiği gibi hareket eden bir insan, Allah'ın tarif ettiği mümin modelinden çok uzak demektir. Kur'an, ince düşüncenin ve düşüncesizliğin örnekleri üzerinde önemli durur. Kuşkusuz en önemlisi, peygambere karşı ince düşünceli ve saygılı olmaktır. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım.
Ey iman edenler! Allah'ın Resulü'nün huzurunda öne geçmeyin ve Allah'tan sakının. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. İnce düşüncenin önemi bir başka ayette ise şöyle vurgulanır. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Rastgele peygamberin evlerine girmeyin. Bir başka iş için girmişseniz ille de yemek vaktini beklemeyin. Ama yemeğe çağrıldığınız zaman girin. Yemeği yiyince dağılın ve söze dalmayın. Gerçekten bu peygambere eziyet vermekte ve o da sizden utanmaktadır. Oysa Allah haktan utanmaz. Onlardan, peygamberin eşlerinden bir şey isteyeceğiniz zaman perde arkasından isteyin. Bu sizin kalpleriniz için de onların kalpleri için de daha temizdir. Allah'ın Resulüne eziyet vermeniz ve ondan sonra eşlerini nikahlamanız size ebedi olarak helal olmaz. Çünkü böyle yapmanız Allah katında çok büyük bir günahtır. Ahzab suresi elli üç. Kur'an ahlakıyla yetişmiş insanlar son derece kaliteli, kibar, nezih ve ince düşüncelidirler. Kendi nefsinden önce kardeşinin nefsini düşünen, ona duyduğu sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yediren müminlerin doğal halleridir bu. Aynı zamanda cennettekilerin bir vasfıdır ince düşünceli olmak. İnce düşünce örneklerini şartlara ve ortama göre çoğaltmak mümkündür. Ancak en başta gelenler olarak bir işle meşgul olan kardeşini rahatsız etmemek, eğer dua ediyorsa ortamın sessizliğini bozmamak, o istemeden ona hizmet etmek, rahat etmesini sağlamak, bir eksiği veya ihtiyacı olup olmadığını öğrenmek sayılabilir. Evet güzel dostlar, Allah'a emanet olun inşallah.